Hey dostum, seni tek mi bıraktılar burada? Yalnız mı kaldın sen? Bu atın sahipleri de bunu tek başına bırakmışlar burada. Yazık. Uy, korktu bir de. Böyle kocaman bahçede tek başına bir at. Bizim komşular. Çiftliğimize geldik yine. Bu da bizim dudumuz. Kapıyı da açalım. Dedemize kapıyı açtık. Bir teşekkür bile etmedi dedemiz. Dedemiz de böyle. Kuş sesleri ne güzel değil mi? Vişne ağacı, ceviz ağaçları karşılıklı. Bunlar böyle. Bu da yeni dünya ama pek bir neşesiz. Buruşmuş. Şimdi köpeğe bakın. Ne yapıyor beni görünce?
Ah! Ne yapıyorsun bebiş? Sen beni özledin mi? Oy bebeğim ya, özledin mi sen beni? Oy ay ay, nasıl yalıyor elimi. Tamam. Tamam kuzum, tamam tamam. Tamam bebeğim, tamam. Oh oh oh, tamam. Tamam tamam. Çok heyecanlandım. Bak öteki de oradan. Hadi biraz da ona gidelim. Olur mu? Haksızlık olmasın. Pamuk. Pamuk. Gel. <laughs> Tamam. Oy tamam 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 tamam. <laughs> Ya hepiniz beni yalıyorsunuz ya. Oy oy oy. Aferin sana. Sen de mi özledin beni? He? Ver pati. Ah, niye yatıyorsun ki sen? Oyun mu istiyorsun? Oyun mu istiyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Tavuklarla mı oynuyorsun? Tavuklar da burada. <gasps> Dur bakayım hadi. Üstümü değiştireyim, geleceğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Tamam ama tamam tamam tamam. Tamam. Ne var elimde, ne var? Ne var elimde? <laughs> Ne var elimde ya? Yazık ya bunlara, yazık yazık. Tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Ya üstüme çıkacak ya. İlerideki günlerde bu serayı da tamir edeceğiz. İşimiz çok burada. Annemin salatalıkları kocaman olmuş. Biberleri de öyle.
Bunlar da kocaman olmuş. Bunlar da benim güzel fasulyelerim. Bunlar da bamyalarım. Burada da patateslerim var. Aa, patatesim çıkmış. Yaşasın. Patates yiyeceğiz. Buraya başları da kabak dikmiştim. Kara kabak. Onlar da çıkmış. Buralar hep toplanacak. Çok kötü dağılmış buralar. İşimiz çok. Kayısı ağacımız. Kocaman kocaman kayısıları var. Ersin Bey budayınca kocaman kocaman yaptılar bu sene.